Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımda hemen hemen her gün nacizane bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum ve kitap tanıtımlarında bulunuyorum biliyorsunuz ve her gün belirli bir profil karşınıza çıkıyor ama bu profil karşınıza çıkana kadar nasıl bir dönüşüm, Franz Kafka'nın dediği gibi nasıl bir dönüşüm geçirdi, hangi evrelerden geçti ve böyle okuma tutkunu olan bir hoca profiline oturdu. Bu elbette kolay olmadı. Belki kanalımı takip edip de her gün karşılarına çıkan hocanın şu an videoda anlattıkları sizi elbette şaşırtacak. Bu dönüşüm, bu söz konusu kendimin dönüşümü bir akşamda yaşandı. Sadece bir akşamda. Şimdi o akşama götüreceğim sizi ama o akşama kadar hangi evreler ve hangi değişimlerden geçtim onlardan bahsedeceğim. YouTube kanalımı bu nedenle gerçekten seviyorum. Çünkü kendimle de yüzleşiyorum sevgili arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Sadece kendi öğrencilerimle değil, bir de bu Covid çağında ders anlatamadığımız için krize giriyoruz biz akademisyenler. Mutlaka ders anlatmalı diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bilgilerini yayıp paylaşmaları için bu YouTube kanalı da o açıdan gerçekten sizlerden çok en fazla benim yararıma oluyor. Ve yaşanmışlıklarımı, bu yaşantıları da sizlerle paylaşınca nacizane olarak sevgili arkadaşlar, sizlere de böyle bazı şeyleri düşündür, düşündürtüyorum diye şey yapıyorum, düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Hadi başlayalım isterseniz. Bu hocanız nasıl evrelerden geçti, akademisyen oldu. Sevgili arkadaşlar, aslında o kadar çalışkan ve ümit vaat eden bir öğrenci ve bir profil değildim açıkçası. Neden mi? Çünkü etrafımdaki herkes aileme diyordu ki bu çocuktan hiçbir şey olmaz. Boşuna masraf edip de bunu okutmayın. Bu haylaz, başıboş sokaklarda dolaşıyor, işte atari salonlarında günlüğünü, gününü geçiriyor. doksanlı yılların çocuklarıyız biz ve atari salonları bizim için o dönemin internet kafeleriydi sevgili arkadaşlar. Benimle yaşıt olan arkadaşlarınız bilir. O yüzden hiç ümit vaat etmiyordum. Sürekli hem mahalle kavgalarına hem okul çıkışı arkadaşların kavgalarına buluş, buluşuyor, böyle bulaşıyordum. En çok dayak yiyen ben oluyordum. Hani vardır ya öyle tutmayın küçük enişteyi, Yeşilçam'ın ünlü replikleri. O küçük enişte ben oluyordum işte. Neyime güveniyorsam küçücük boyum, tas kafa, böyle kafam da tas e, gibiydi böyle. Küçücük boyumla falan hemen öne atılırdım. Böyle kavga kavgada mutlaka böyle önde olmak isterdim. Kendimi kanıtlama çabaları falan ama en fazla hırpalanan ve dayak yiyen olarak eve geri dönerdim. Okula gitmezdim. Okumaktan o dönemlerde nefret ederdim, açıkça konuşayım. Okulu hiç sevmezdim. Ailem beni sabah harçlığımı cebime, böyle kahvaltımı yaptırır, harçlığımı cebime koyar. Okula e, El sallardı anneciğim böyle camdan, beni okula gidiyor biliyor ama annem e, camdan içeri girdikten sonra, eve girdikten sonra ben hemen tıpış tıpış apartmanın kilerine, bodrum katına kendimi atıyordum. Orada kendi dünyam vardı. Oyalanıp duruyordum orada. Sonra Street Fighter, bu Atari salonları vardır. Street Fighter doksanlı yılları yaşamış olanlar bilir. Oralarda e, okul harçlığımı harcıyordum. Okulla hiç alakam yoktu. Okuldan boyuna eve mektup geliyordu postamıza sevgili arkadaşlar. Çocuğunuz şu kadar okula gelmedi, ilgilenin vesaire. E, yani sürekli annem kulağımı çekiyordu falan, terliklerle peşimde koşturuyordu yani. Böyle bir çocukluk, çünkü gerçekten okumayı sevmiyordum. Düşünün bu profili sevgili arkadaşlar. Belki şu an duyduklarınıza inanamıyor olabilirsiniz. Yani bir iki yıla yakın YouTube kanalımı özellikle takip edenler. Bu profil orta birinci sınıftan ikinci sınıfa bir türlü geçemedi. İki yıl sınıfta kaldım. İki yıl orta birinci sınıfta kaldım. Bir türlü orta ikinci sınıfa geçemedim. Tabii o zamanlar daha böyle böyle öğrencileri kolay geçmeye yönelik bir eğitim sistemi yoktu açıkçası, onu söyleyeyim. Yani siz bir kurul kararıyla ortaokulda dahi kalabiliyordunuz ve oradaki öğretmenler de baktılar bu çocuk haylaz, bundan herhalde ümit, benden ümit kestiler. Boyuna beni bırakıyorlardı ve orta birinci sınıfta iki yıl kaldım. Sonra iki yıl okula hiç gitmedim. Aylak aylak sokaklarda dolaştım. Bir sürü şey yaptım. Şimdi onları anlatacağım size. Baktı ki yani ben okumak istemiyorum. Özellikle babam dedi ki oğlum ya boşuna masraf yapmayalım. Sürekli herkes senden şikayetçi. Arkadaşların şikayetçi, öğretmenlerin şikayetçi. Hiç tanımadığımız insanlar şikayetçi. Sürekli başımı belaya sokan bir tiptim. Ve bir de e, <laughs> yani bunu söylüyorum ama şimdi belki izlerler beni, bilemiyorum. İzlerlerse onlardan da özür dilerim. Kızlara bir türlü rahatlık vermiyordum okulda. Onları mesela okul çıkışında evlerine kadar takip ediyordum falan yani. Bildiğin şu an şey olsa polis tutuklar beni yani. Bildiğin e, onları rahatsız ediyordum yani. Sürekli işte kız arkadaşlarım, böyle gözüme kestirdiğim kız arkadaşlarımı okul çıkışında hadi beraber eve gidelim falan, seni eve bırakayım. Zorla kızların yakasına yapışıyordum yani. O yüzden özür diliyorum. Onlar benim muhtemelen biliyorlardır şu an eğer e, tanır da bu YouTube'da olur yani, dünya küçücük yani. Özür diliyorum. Adlarını da vermek istemiyorum. Bazılarıyla aynı şehirde yaşıyoruz hala. Aman aman vermeyeyim adlarını. Ve e, okul çıkışı mutlaka bir arkadaşın kavgası oluyorsa ona katılıyordum zaten. En çok hırpalanıp da eve dönen ben oluyordum zaten. Az önce de bunu e, söyledim. Ve babam dedi ki artık senden bir şey olmayacak gibi gözüküyor. Biz seni böyle orada burada istersen çalışalım. Biz biraz e, burnun sürtsün dedi. E, benim için büyük veli nimet. Zaten okumak istemiyordum sevgili arkadaşlar. Eyvallah dedim babama. Ve dedim ki işte bana bir pazarda böyle bir tezgah kurun. Ben orada çorap limon bir şey satayım falan. Sonrasında bunu tabii babam kabul etmedi bunu. Çünkü küçücük bir bedenimle yani pazarda falan olmaz. Ama bu eniştemlerin dükkanına gönderdi. Orada konfeksiyon ürünleri falan. O da çok duramadım tabii. Sonrasında sen misin okumayan? Hala okumuyorum. Okuma isteğim yok. Okuldan kaçıyorum. İşte atari salonları oraya buraya gidiyorum. Kilere saklıyorum kendimi. Olacak iş değil yani. Ailem de bıktı artık benden. Düşünün yani sokaktaki sigara izmaritlerini arkadaşlarla toplar içerdik. Böyle bir tip yani. O dönem doksanlı yılların çocukluğu, çocukluğundan bahsediyorum yani. O derece sürekli bir bela yaratan ve sorun yaratan, sürekli evimizin kapısı çalınıyor, işte sizin çocuk bakın şunu yaptı falan, böyle bir tip yani. Ve nihayetinde babam dedi, dedi ki seni sanayiye vereceğim. Gideceksin orada marangozcuda çalışacaksın. Marangozcuda çalıştım sanayide. Sonra demircinin yanında çalıştım. Sonra ağır makine, e, makineler var ya böyle, şimdi adlarını unuttum. O bayağı bir orası beni yormuştu bedenen de. E, ve bir türlü harçlığımı alamıyordum. Düşünün yani aileniz sizi çalışsın biraz para kazansın diye götürüyor, biraz tecrübe edinsin, biraz burnu sürtsün diye harçlık alamıyorsunuz. Tam tersine e, eve sokakta topladığım sokak köpeklerini e, getiriyordum sevgili arkadaşlar. Artık annem babama dedi ki yani biz bunu gönderiyoruz ama hani para kazansın, biraz burnu sürtsün, tecrübe edinsin diye. Para kazanmanın dışında sokaktaki hayvanları eve getiriyor. Annem bu sefer beni çalıştırmamak istedi. Çünkü sürekli eve köpek falan götürüyordum. Hala köpek hastasıyım e, bu arada. Çok severim köpekleri. E, ve e, sürekli hayvan getirdiğim için onlar rahatsızlık e, e, duydular. Sonrasında e, babam bu iş böyle olmuyor. E, baktım hala okumuyorum. Benden hala bir ümit yok. Seni dedi Giresun'a dedenin yanına göndereceğim. Orada bir güzel dedene yardımcı ol. Bir güzel fındık topla ona e, yardımcı ol. Bayağı bir dedemlerin de bahçesi vardı o zamanlar. O biraz da orada çalış dedi ve bunu özellikle zaten gönderdi dedemin yanına ve dedemle de konuşmuşlar. Sonrasında ben bunu duyuyorum. Biraz bunu Remzi'yi orada Giresun'da yor. Biraz bayağı bir fındık şeleklerini, sepetlerini sırtına yükle. Dağ bayır gezdir. Gerçekten dedem öyle yaptı. Ve ben hayatımdan memnundum. Dedemin yanında mis gibi falan rahat hareket ediyordum. Tamam, fındık topluyorduk falan vesaire. Videomun başında söylediğim işte o akşamı e, geldik şu anda sevgili arkadaşlar. Dönüşümün başladığı o akşam. Hiç unutmuyorum. Eylül ayı doksanlı yıllar dedemin e, köyünden biz çıktık. Başka bir köyde dedem, dedemlerin e, tanıdıklarının başka bir köye gittik. Ve o köyde o akşam misafir olduk. Yemekler yendi, çay içildi falan. Evde birkaç çocuk vardı benim e, yaşıtlarımda. Eylül ayı okulların açıldığı dönem hiç unutmuyorum. Sonrasında e, bir çocuk geldi ve sobanın yanında böyle yer sofrası, yemek sofrası kurdu. O sofraya kitaplarını, defterlerini koydu sevgili arkadaşlar. Ve kalemleriyle artık ödev yapmaya başladı işte sobanın yanında vesaire. Hiç unutmuyorum. Bakın şu an anlatırken hala film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. Dedemler herkes orada sohbet ederken o çocuk sobanın yanında mis gibi kitaplarını, defterlerini yer sofrasına yaymış, ödev yapıyordu. Ve o an birkaç saniye o çocuğu izledim böyle bu şekilde. Bu çocuk orada ne yapıyor? Yer sofrasını açtı, ödevlerini yapıyor, kitapları var, defterleri var, anne babası yanında. Ne güzel bir hayat dedim. Ve hemen hemen benimle aynı yaşta dedim. Ve şu an Eylül ayı dedim. Ve o çocuk ödev yapıyor ve okula gidecek. Köy okuluna.
Ben ne yapıyorum dedim. Benim burada ne işim var dedim. Benim asıl olmam gereken yer burası mı? Fındık bahçeleri mi dedim. Ya da marangozcunun yanı mı? Ya da bir demircinin yanı mı? Ya da pimapenci, camcının yanı. Camcıda da, pimapencide de çalıştım bu arada. Babam bana simit bile sattırdı biliyor musunuz? Simit. Burnum iyice sürtsün diye. Benim bütün bu yaşantılarım gerçek mi dedim. Kendi kendime sorguladım. Ben de o çocuğun yanında olmak istiyorum dedim. Ben de kitap, kalem ve defter istiyorum. Ben de ev ödevi istiyorum dedim. Benim de annem babam yanımda olsun ve ben de ev ödevlerimi yapayım, okula gideyim dedim. İşte dönüşüm tam da Giresun'un, şu an hatırlamıyorum hangi köyü olduğunu sevgili arkadaşlar. O köy evindeki o çocuğu, o çocuğu da hatırlamıyorum şu an kim sevgili arkadaşlar. İşte tam dönüşüm o noktada başladı. Ve dedim ki dedeme, beni artık ailemin yanına gönder, ben Zonguldak'a geri dönmek istiyorum. Ve geri döndüm ve bir akşam geldim böyle, tabii o doksanlı yıllarda sobalı evler biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle köyden döndükten sonra da böyle e, yumruğumu böyle masaya vurdum böyle, çok iyi hatırlıyorum. Annemle babamın karşısında, onlar da şaşırdılar tabii. Yumruğumu masaya vurduğum gibi ben dedim böyle abuk subuk işlerde çalışmak istemiyorum. Ne Giresun'da fındık toplamak istiyorum, ne pimapenci camcının yanında çalışmak istiyorum, ne marangoza gitmek istiyorum, ne simit satmak istiyorum. Hiçbirini istemiyorum dedim. Ben kravatlı iş istiyorum. Kravatlı iş istiyorum dedim. Hiç unutmuyorum. Babam bana döndü ve baktı, dedi ki, he öyle mi beyefendi? O zaman simit satman değil, okuman gerekiyor. Başıboş gezip tozup da sigara izmaritlerini alıp içmen değil, serseri ayak takımına uyman değil, okuman gerekiyor dedi. Okuyacaksan seni tekrar okuluna kaydettireyim, yazdırayım dedi. Ve yaptı. Geriye dönüp baktığımda dört yılım heba olmuştu. Sadece ortaokulda iki yıl kalmıştım bildiğiniz gibi. iki yılda orada burada çalıştım falan, az önce anlattım. Başıboş gezdim. Dört yıl ortaokulda dört yılını heba eden bir çocuk. Ancak babam o orta bire tekrar beni kaydettirdikten sonra o nasıl bir okuma hızıymış ki ve okuma aşkıymış ki işte bu profil ve bu dönüşüm şu an karşınızda sevgili arkadaşlar. İşte bu profilden, bu umut kesilen, ya bu okumaz artık yani çok özür dileyerek söylüyorum, bunları da duydum. Bundan bir cacık olmaz, bu, bu çocukla uğraşıp durmayın diyen o profilden bir akademisyen doğdu. Ve o akademisyen şu an karşınızda arkadaşlar.
Ve herkesin hayatında bir dönüşüm noktası olduğuna inanıyorum. Kafka'nın bu eserinde dediği gibi. Her birimiz aslında o dönüşüm noktalarını bekleyeceğiz sanırım, değil mi? Sevgili öğrencilerimiz, değerli arkadaşlarımız. Bazen soruyorsunuz ya, hocam ne yapabiliriz geleceğimiz için? Sakin olacağız, öyle değil mi? Bazı şeyleri doğal akışına bırakacağız. Hedeflerimizi belirleyeceğiz. Kimim ben? Önce kendi kimliğimizi tanıyacağız. Mizacımıza, karakterimize göre işler bulacağız. Sonrasında ona göre hedeflerimizi belirleyip hızlıca çok okuyup çok çalışacağız. Birilerinin başarıları ya da başarısızlığı bizi ilgilendirmemeli. Biz kendimizden sorumlu olmalıyız ve o akşam işte o dönüşümü yaşadığım akşam dedim ki ben de o çocuğun yerinde olabilmeliyim. Burada ne işim var? Bu yani şu an o anki, o akşamki Remzi, o akşamki karakterde sürekli fındık toplayan çocuk o Remzi değil. Ben buraya ait değilim dedim ve sonrasında okumanın benim için daha hayırlı, daha doğru bir yol olacağına kanaat getirmiştim sevgili arkadaşlar. Bir de şu var. Okuduktan sonra dedemin köyüne ben yine gittim. Ama bu sefer sadece fındık toplayan bir birey olarak değil. Köy çocuklarını yaz tatilinde, hani fındık toplamaya Ağustos ayı, Temmuz, Ağustos gibi gittiğimiz için köy çocuklarını bir barakaya toplar, orada okulculuk oynardık. Öğretmen ben olurdum. Elime böyle ineklere takılan şeyler vardır ya, ne diyorlar onlara, ziller. Onlarla böyle teneffüs zili çalardım falan. Yani aslında o okulculuk oynamaya başladığımda aslında ilerideki kariyerim ve ilerideki mesleğimin ne olacağı da aslında orada saklıymış bakın. Yine o köyde saklıymış ve sürekli okulculuk oynardım, çocukları toplardım, işte kitap okumalar vesaire, öğretmencilik, hani olur ya böyle o yaşlardaki çocuklarda. Aslında ileride yapacağım meslek, öğretmenlik, akademisyenlik o küçücük çocukluk yaşlarımızda saklı sevgili arkadaşlar. Bazen kendinize sorun, şu an hangi işlerle uğraşıyorsunuz? Nelere bu şekilde ilginiz var? Böyle hayatınızın bazı yerlerinde ileride yapacağınız işler, uğraşacağınız e, bu tür ilgi alanları mutlaka hayat, hayatınızın bazı noktalarında saklı olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, ortaokuldaki arkadaşlarım izliyorsa beni, özellikle kırdıklarım, üzdüklerim, böyle bunalttıklarım varsa onlardan da buradan özür diliyorum sevgili arkadaşlar. Her bir çocuk çeşitli evrelerden geçer elbette. Ben de bazen kendime şaşırıyorum. Çünkü okuma isteği bir kere alevlendi mi büyük bir ateş topuna dönüşüyor. İşte bende şu an olan o büyük bir ateş topu. Bilgiye sürekli ulaşma isteği. Sanırım o akşamki dönüşüm o kadar hızlı gelişiyor ki her evrede hala sürüyor. Ve ben şuna inanıyorum. Bilgiye ulaşma isteği sizi bedenen, ve fiziken ve e, zihnen mutlaka diri ve genç tutuyor. Buna her zaman inanın sevgili arkadaşlar. Size stres veren ve rahatsızlık veren herkesten uzak durdukça ve kendi hayatım şu şekilde olmalı dediğiniz bir ve size zevk veren, mutluluk veren işlerle uğraştıkça sanırım zihnen ve bedenen daha dinç duruyorsunuz. Hayata karşı daha güçlü oluyorsunuz. Kısadan hissediyelim. İşte Remzi hocanızın eğitim hayatından küçük bir yaşantı. Sen dört yılını heba et. iki yıl ortaokulda kal, iki yılda aylak aylak sokaklarda dolaş. dört yılın gitsin ama sonrasında öyle bir böyle hani amiyane tabirle, sokak tabiriyle öyle bir e, gaz versinler ki sana doktoraya kadar git ve akademisyen ol. Hayat gerçekten sürprizlerle dolu ama o hayattaki sürprizleri yaratanlar da biraz da biz oluyoruz gibi sevgili arkadaşlar. Şansları ve şansımızı fırsata çevirenler de sanırım yine bizler oluyoruz. Evet, her pazar günü hayatımdan böyle yaşantıları, anekdotları sizlerle YouTube kanalımda paylaşmaya devam edeceğim sevgili arkadaşlar. Güzel bir pazar günü diliyorum. Güzel bir güneşli bugün Türkiye'mizin hemen hemen tüm bölgeleri. Tadını çıkarın bu güzel pazar gününün. Umarım bu hayatımdaki dönüşüm size bazı şeyleri de düşündürtmüştür sevgili arkadaşlar, sevgili öğrencilerim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bol okumalı günler. Hoşça kalın.